Cümleten selamünaleyküm. Ee, bugün Ramazan ilk gruplarımızla e, Ramazan'dan önce Cidde'ye çıkaram dedik. Ee, ziyaretlerde bitirdik inşallah. Tekne turunu bitirdik. Şu an e, Hamra Mescidi'ne geldik. Bakın şurası Hamra Mescidi. Ee, şu an Elbek ziyafeti hacılara inşallah afiyet olsun. Buyur Hacer.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bak bugün de bize yaşattınız.
Afiyet olsun.
Ağzınıza yaramıyorsun Yasin.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Bu tarafı çekeyim, sonra o tarafı çekeceğim. Döneceğim. Afiyet olsun hacılar. Afiyet olsun.
Sağ ol patron.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Gelmeden konuşmayın. Geldiğinizde. Ha, şimdi buralarda sıra. Ha. Afiyet olsun. Ne yiyorsunuz? Elbek, tavuk. Birazdan da lebbek diyeceksiniz. İhramı giyince.
Allah razı olsun. Sabırdan başka böyle bir etkinlik yapan var mı acaba?
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Deniz, deniz sefasından sonra tavuk eti.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Memleketlerine bereket.
Afiyet olsun abi.
Bereket.
Afiyet olsun. Buradan dönelim bir de. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Kesene bereket versin.
Afiyet olsun. Hacılar afiyet olsun tekrar. Evet, bugün piknik yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Piknik.
Sabır pikniği bu.
Cidde'de, Cidde'de piknik bugün. Afiyet olsun hacılar. Sizleri görsün çocuklar.
Sağ olun, sağ olun.
Söylerseniz baksınlar Sabır Turizm Facebook'una. Afiyet olsun, afiyet olsun. Tamam, şimdi buraya çekelim bir daha. En son oraya çekelim. Afiyet olsun hacı abi. Sizin orada yapıyorlar mı böyle tavuk abi? <laughs> Afiyet olsun hacılar. Yemeklerinizi bitiriyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çöpleri atmıyoruz. Tekrar torbaları verin. Şu an seyrediyorlar. Ederlerse biraz sonra da seyredebilirler. Şu an ben çekim yapıyorum zaten. Evet. Afiyet olsun hacılar. Evet. Cidde'de yayıldı bunlar bak. Türkiye soğuk. Afiyet olsun. Amin. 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 Afiyet olsun hepinize. Aleykümselam. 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 Hadi bakalım. Aleykümselam olsun.
Şimdi Balıkesir'e selamlar.
Aleykümselam olsun. Hadi bakalım. Afiyet olsun tekrar.
Bize bereket.
Evet. Afiyet olsun ablam.
Afiyet olsun.
İçin bir şey daha.
Buyurun.
Elbek.
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, kapanışı yapalım hocam.
Abi teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sen ne yapalım kapanışı? Evet, hadi bakalım. Ne yiyorsun? Bakayım bir.
Evet, elbet yiyoruz. Her şey çok güzel. Cevdet abimize teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Allah tekrar nasip etsin. Tekne turumuz çok güzeldi. Mevla'ya hamdolsun. Diğer gruplarımızın darısı başına olsun inşallah.
Sabır Turizm'den Allah razı olsun.
Sabır Turizm'den Allah razı olsun. Rabbim yollarını açık eylesin. Ömür Hoca yanında olsun inşallah her zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Evet, cümleten selamünaleyküm. İyi akşamlarınız olsun. Şöyle bir daha göstereyim. Bak, burası da cadde, ana cadde. Evet, şöyle. Şu ağaçların arkasında kaldı fıskiyeler. Ee, mescidimiz karşısı. Hamra mescidimiz. Güzel bir ortam. Bakın Araplarla iç içe bugün. Cuma onların da tatili. Her yere onlar da bir tarafa yayılmışlar. Güzel bir gün geçirdik elhamdülillah. Herkese selam olsun. Hoşça kalın. Sabır Tur'da kalın. Görüşmek üzere.